Bu derste T harfinin üç farklı söylenişini göstereceğim. İngilizce'de T harfi bizim bildiğimiz gibi söylenmiyor. Mesela Türkiye derken Turkey diyoruz ama aslında olması gereken Turkey. Farka bakın. Turkey, Turkey. Fark nerede? T'yi söylerken ağzımı geriye çekiyorum ve dilimi yukarıya bastırarak T diyorum. Yani Ç veya S harfine benzeterek. T, table demiyoruz. Table. Farka bakın. T, table, T, table. Take it değil, take it. Şunu dinleyin.
I need to talk to you about something.
I need to talk to you. Bakın, I need to talk to you değil, t, talk to you. I need to talk to you about something.
I need to talk to you about something.
Next one.
There was a shooting today.
There was a shooting today. Today değil, t, today.
There was a shooting today.
Next one.
I must return to my own time.
I must return to my own time. T, return, return demiyoruz. Return to my own time. Hepsinde t, t. İşte bu size profesyonel gösterir karşınızdakini.
I must return to my own time.
Next one.
We're in trouble.
We're in trouble demiyoruz. We're in trouble. T, t, trouble. Bildiğimiz T yok yani. Bildiğimiz T'yi unutun, tamam mı? Trouble diye bir şey yok. T, trouble. We're in trouble.
We're in trouble.
Next one.
We're not telling people what to think.
We're not telling people what to think. Telling what to think. We're not telling people what to think.
We're not telling people what to think.
Şimdi ise T harfinin bildiğimiz Ç olarak söylediği durumlara bakalım. T harfiyle biten kelimenin arkasından Y harfiyle başlayan bir kelime gelirse o T harfi Ç olarak kullanılır. Mesela club'larda put your hands up, put your hands up derler. Yani eller yukarı. Put your, orada T'yi Y'den dolayı Ç yaptık. Put your hands up. Ve bu Y harfi bir önceki gelen sessiz harfin sesini değiştirir her zaman. This year derken this year diyebiliyorlar. Önümüzdeki yıl next year diyebiliyorlar. Şunu dinleyelim.
Don't you love me anymore? Don't you love me anymore?
Don't you love me anymore? Don't you. Oradaki Ç sesi T'den dolayı çıktı.
Don't you love me anymore?
Next one.
I want you to listen.
I want you to listen. I want you.
I want you to stay.
I want you to stay. Kalmanı istiyorum. I want you to listen. Dinlemeni istiyorum.
I want you to listen.
Next one.
Describe what you see.
Describe what you see. Again.
Describe what you see.
Ç, what you. Sadece T harfi değil, D harfini de Ç veya C şeklinde kullanabiliyorlar. Did you, could you, would you cümleleri var ya, onlar Y'den dolayı bu sesi çıkarıyor. Mesela bak.
Father, did you see them? Father, did you see them?
Father, did you see them? Did you see? Ya da I asked you a question.
I asked you a question.
Asked you.
I asked you a question.
Şimdi ise T harfinin R olarak kullanıldığı duruma bakalım.
R. Bildiğimiz R. Genellikle bu Amerikan aksanında kullanılır ama İngiliz aksanında da sürekli karşınıza çıkacaktır. Mesela bu ne derken what is this demiyoruz. Bu ne derken what is this derler. What is this? Bakın what is this? What is this? What is this? T'yi R yaptım. What is this? Şunu dinleyin.
What is that thing on your head? What is that thing on your head?
What is that thing on your head? What is r? What is that thing? Biz bunu D olarak biliyorduk değil mi bu zamana kadar? Artık unutalım. Kulağa Türkçe geliyor. What is this dediğimiz zaman. What is this? What is this? Farkı görüyorsunuz değil mi? What is that thing on your head?
What is that thing on your head?
Aynı zamanda güzel derken beautiful ama bunu bazen beautiful diye söyleyebiliyorlar. O T'yi R yapıyorlar. O yüzden de bazen anlayamayabiliyoruz. Şunu dinleyin mesela.
They're beautiful.
They're beautiful. Biz onu beautiful olarak biliyoruz ama beautiful diye söylüyorlar. Beautiful.
They're beautiful.
They're beautiful. O zaman bundan sonra what are you veya what do you diye söylenen bütün cümleleri hep what are you diye söyleyeceğiz. Tamam mı? What are, r, what are you? Dinleyin.
What are you doing here? What are you doing here?
What are you doing here? What are you doing here?
What are you guys talking about?
What are you guys talking about? What are you guys talking about?
What are you guys talking about?
What do you değil yani. What do you guys talk? Hayır. Bu Türkçe geliyor kulağa.
What do you want? What do you want?
What do you want ama what do you want diye de söylemiyor. Do bile olsa onu aynı şekilde what are you dermiş gibi what are you diye söylüyoruz. Bakın what do you want?
What do you want?
Next one.
What do you want to do? What do you want to do?
Yine aynı şey. What do you wanna do? What do you wanna do? What do you wanna do?
What do you want to do?
Gonna kullanırken de yine aynı şekilde. Bakın.
What are you gonna say? What are you gonna say?
What are you gonna say? What are you gonna say? What are you gonna say? Şimdi burada öğrendiğiniz T veya Ç veya R seslerini kabullenerek bunu konuşmada uyguladığınız zaman kulağa daha İngilizce gelir ve kendinizi de daha özgüvenli hissetmeye başlarsınız. Bir sonraki videoda da K harfinin doğru kullanışını anlatacağım. Take care you guys. See ya.